Grand Kartal Otel'de meydana gelen.
AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, Kartalkaya Grand Otel'de çıkan yangına ilişkin herkese büyük sorumluluk düştüğünü ifade etti.
Kartalkaya'da 21 Ocak 2025 Pazartesi günü
Bolu'da 21 Ocak günü Kartalkaya Grand Otel'de meydana gelen yangın faciasında soruşturma sürerken, AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, otel yangınına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada, ihmale neden olanların cezalandırılacağını ve adaletin tescil edeceğini vurguladı. Milletvekili Coşkunyürek soruşturmanın sürdüğünü belirtti.
Savcılık makamının detaylı şekilde yürüteceği soruşturma devam ederken hepimizin gözleri bu soruşturmanın neticesinde ortaya çıkacak iddianame üzerinde olacaktır. Bizler olayda yaşanan ihmallerin ve sorumluların bir an önce tespit edilmesini ve adaletin en kısa sürede tecelli etmesini beklemek durumundayız. Bu hususta gereken titizliğin gösterileceğine olan inancım tamdır. Ancak şu bir gerçektir ki bu tür faciaların tekrar yaşanmaması için yapılması gerekenler konusunda hepimize büyük görevler düşmektedir.
Yüksel Coşkunyürek, otelde güvenlik önlemlerinin olmadığını söyledi.
Olay ile ilgili elde edilen ilk bulgular otelde yangına ilişkin güvenlik önlemlerinin yeterli olmadığını gözler önüne sermiştir. Tüm bu süreç vatandaşlarımızın toplu olarak bir arada vakit geçirdiği bu tür mekanlardaki güvenlik tedbirlerinin ilgili standartlara ve yönetmeliklere göre yeterliliğinin ve uygunluğunun geniş bir perspektiften kapsamlı olarak tekrar gözden geçirilmesi ve daha sıkı bir denetim sağlanmasına yönelik adımlar atılmasına ilişkin düzenlemeler yapılması sorumluluğumuzun üzerimize önemli, önemli yüklemektedir.